Kıskançlık çok had safhada değil. Mert şeydir ya, biraz daha modern bir çiftiz diyeyim.
Ha, modern.
<laughs> Çok kıskanç değiliz.
<laughs> Biz...
İkimiz de çok değiliz ama.
Ha.
E, buraya gelirken de şey, bu programı benim arkadaşım daha yayınlanmadan önce işte altta geçen reklamlar var ya, oradan gördü. İş yerinde bana söyledi ki baya böyle bir yarışma var, başvuralım. Zaten o an e, ben iş yerindeydim, Mert'e mesaj attım. Dedim ki aşkım dedim, bu böyle bir program var, hemen başvuruyoruz. Yapıştır aşkım, hemen başvuralım. O arabayı almadan gelmeyiz.
Vay be. İşte bu.
Mert niye bu kadar istekli peki?
Ama ben de çağırmazlar dedim oğlum. <laughs>
Ya biz çok oyuncu bir çiftiz aslında aynı zamanda.
Oyun oynamayı seviyorsun.
Evet, genel yani zamanımız hep gülerek, eğlenceli bir şekilde gidiyor ve Mert çok komik bir çocuk. Çevresindeki herkesi çok güldürüyor. O yüzden severiz yani bu tarz şeyleri. Dedi ki arabayı almadan gelmiyoruz, şey yapıyoruz, bir anda hırslandı falan.
Vay vay vay, Mert'e bak sen.
Evet. <laughs>
Güzel. Mert, bu hırsı sevdik. Güzel.
Sonra zaten başvurdum. Bu arada ben de beklemiyordum böyle bir geri dönüş. Bir anda zaten çok kısa bir sürede geri dönüş oldu falan. Bir baktık Mert fanusta.
Ama bir şey söyleyeyim. Ama Mert de diyor yani bizi çağırmazlar diye ben okey vermiştim diyor.
<laughs> Öyle mi diyor?
Evet evet öyle diyor.
Ay bütün erkekler de istemiyorum yan cebime koy yapıyor ya.
Evet, çünkü şimdi de bana diyor ki
Şimdi çıldırmış gibi yarışacaklar hepsi, hırslı hırslı böyle koşacaklar.
Ama bir şey söyleyeceğim. Artık ekrana çıkıyorlar. Etrafta konuşulacak konu ne yapacak? Kazanacak yani ne yapacak?
Ee, zahmet olmazsa.
Ama yani o şeyden değil. Çok, çok zevk aldığından değil.
E, bunu da göze alır ama başvururken insan.
Karizması çizilmesin diye şu an zorluyor çocuklar ya.